Olamaz.
Düşüyoruz. Ağzının içine giriyoruz, hazır ol.
Hı.
İşte yedim onları.
İnanmıyorum, girdik, ağzının içindeyiz. Bu robot kızın mekanizmalarını bozarsak onu yenebiliriz. Gidip ayarlarıyla oynayalım, şuradaki kabloları falan kopartalım.
Kerem komiser. Hı? Olamaz, bu ne böyle? Kerem komiser, bu sesler ne? Bu robot ne böyle? Şş, sessiz olun. Ali ve Hasan robotun içine girdi. Sonuçta bu robotu birisi kontrol ediyor. Ali ve Hasan da içine girip o kişiyi yakalayacak.
Hayır, robot Hasan ve Ali'yi yedi. Çabuk beni görmeden kaçayım şuradan.
Hadi kanka hadi bozalım şu robot kızı, tüm ayarlarıyla oynayalım.
Tamam kanka, ben de bunu kapattım.
Uyarı, uyarı. Sistem arızası.
Hı, ne oluyor bu robot kıza?
Sistem arızası tespit edildi.
Kerem komiser, Ali ve Hasan herhalde robotun sistemleriyle oynuyor. Baksana bozuldu.
Kanka ben bu şalterlerin hepsini kapatıyorum. Kesin bir işe yarıyordur bunlar.
Evet ben de şunu da kapatayım.
Sistem geri yükleme başarısız. Hata!
Bir şey diyeceğim, bu robot patlamasın. Çocuklar içinde. İyice bozuldu bu. Çocuklar bozmayı başardı robotu. Ya yeter, içinden çıksınlar artık. Durum iyice ciddiye binmeye başladı. Şurayı da kıralım. Bir işe yaramıyordur herhalde. İşte kırıldı.
İmha, imha! Patlama başlatılıyor.
Hayır hayır, kendini patlatacak bu. Ali, Hasan çabuk çıkın oradan.
İmha başladı. Patlamaya son 60 saniye.
Hayır, bu ne lan? Olamaz. Kendini patlatacak bir şeyler yapmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Çıkalım buradan hadi. Hı, eyvah, kapılar kapandı.
Son 20 saniye.
Hayır, hakkını helal et kanka.
Hayır Ali oğlum. İnanmıyorum, patladı.
Abim Hasan o da içindeydi.
Robot kendini imha etti. Ali ve Hasan da yok oldu.
Ha, neredeyiz lan biz? Patlama olmadı mı? Buraya nasıl geldik?
Bilmiyorum.
Kanka sen bir şey hatırlıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyorum kanka. Bir anda buraya ışınlandık.
Şu anda oyunun içinde miyiz yoksa? Gel benimle Hasan. Burası nereye gidiyor böyle? Şu kapıyı da açalım. Hayır, şu anda Squid Game oyunun içindeyiz. İnanmıyorum, bu nasıl oldu? Korkuyorum ben kanka.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Kanka işler ciddi. Buradan çıkmak istiyorsak tam zamanında hareket etmeliyiz.
Biliyorum oğlum oyunu. Nasıl girdik biz buraya?
Yeşil ışık.
Arkasını döndü hadi.
Hadi hadi çabuk hızlı olun.
Kırmızı ışık.
Kanka bizim de hemen tamamlamamız lazım. Süre var.
Evet, arkasını döndüğü gibi koşacağız. Hazır ol.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Hayır olamaz.
Yeşil ışık.
Hadi hadi hemen karşıya ulaşalım.
Kırmızı ışık. Yeşil ışık.
Hadi arkadaşlar, ulaştık sayılır.
Hasan beni bekle kanka.
Kırmızı ışık.
Hadi hızlı ol.
Yeşil ışık.
Şimdi koş, işte bu, bitirdik.
Kırmızı ışık.
Oh be! Ali iyisin değil mi kanka?
İyiyim iyiyim ama bizim bu oyunun içinden çıkmamız lazım.
Ali galiba bitirmemiz lazım. Anca bu şekilde çıkabiliriz.
Baksana ne kadar çok kişi eğlendi. Biz de onlar arasında olabilirdik.
Hayır hayır, düşünme şimdi bunları. Bu oyunu bir şekilde bitirmemiz lazım.
Evet doğru diyorsun.
Ya bekleyin bir saniye, neden ağlıyorsunuz? Ne olduğunu bile anlamadık daha. Anlamayacak ne var Kerem komiser? Ali öldü. Hasan'la birlikte. Evet Kerem komiser, robot kendini imha etti.
Hasan canım abim, nasıl bırakırsın beni?
O robot kızı durduramadık, başaramadık bunu. Öf öf, ne yapacağız biz ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Hala aklım almıyor.
Şekeri kırarsanız bölümü geçemezsiniz. Anlaşıldı mı? Dikkatli olun o yüzden.
Hı?
300 numara elendi.
Hadi hadi lütfen bu şekeri çıkartmam lazım.
Ha, hayır.
260 numara elendin.
He işte bu, ben tamamladım.
Hadi hadi. He, evet ben de tamamladım bakın.
Siz sonraki tura geçtiniz. Aferin.
Şu anda çocuklar yanımızda olsaydı eğlenip yaramazlık yapsalardı ne güzel olurdu.
Ah ah evet, çok güzel olurdu. Ama artık onları unutmamız lazım, anlayın şunu. Kerem komiser, unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum. Ya kolay değil de alışmamız lazım işte.
Sona artık siz kaldınız. Doğru basamağı bulup etabı geçmeniz gerekiyor. Bir dakika süreniz başladı.
Olamaz, elemeden karşıya ulaşmamız lazım.
Ben başlıyorum. Arkamdan gelin. Aa!
He, doğru olan buymuş. Hadi bakalım şimdi sol tarafa. He, evet evet burası doğru. Ben önden gidiyorum, gelin. He. O da gitti. Daha dikkatli olmamız lazım. Haydi bakalım. Kanka bırak gitsinler onlar önden. Biz en son hızlı hızlı geçeriz. Bunu seçtim. Hı,
Hayır, doğru olan buymuş. Şimdi hangisini seçsem?
Hadi hadi bayağı az kişi kaldı. Biz de artık yavaştan başlayalım. Ben gidiyorum tamam mı? Arkamdan gelin. Elenmeden geçelim şurayı.
Sol taraf. Evet, burası doğruymuş. Şimdi de sağ taraf.
Hı, o da elendi.
Ya ben çok korkuyorum, gelemiyorum.
Son 10 saniye. Hızlı ol Hasan. Hadi son basamak. Hı, işte bu, geçtik.
Ulan artık gitmem lazım. Geliyorum.
Oha hepsi elendi kanka aşağı düşe düşe. Bir tek ikimiz kaldık.
Ne olacak şimdi? Kazandık mı yani?
Bilmiyorum ki.
Hayır, sona sadece bir kişi kalacak. İkinizden birisi eğlenecek. Şimdi sıradaki yarışmaya geçiyoruz. Halat çekme yarışması. Kaybeden elenir.
Hasan ne yapacağız kanka?
Yapacak bir şey yok. Lava düşmek istemiyorum. Kazanacağım.
Ne saçmalama, beni lava mı atacaksın?
Kusura bakma kanka. Bunu yapmak zorundayım.
Hı, aşağı düşemem.
Hayır, ben de düşmek istemiyorum. Kanka pes et, çekiyorum.
Dur yapma, düşeceğim aşağı.
Üzgünüm kanka.
Hayır.
Bunu yapmak zorundaydım ama o portaldan nereye gitti? Geri mi döndü acaba?
Evet, aşağı düşen oyunun dışına çıkar. Sen arkadaşının aşağı düşmesini sağladın. Arkadaşın oyundan dışarı çıktı ve geri döndü. Sen ise ihanetinin bedelini ödeyeceksin. Oyunun içinde hapsolacaksın.
Hayır hayır, üzgünüm. Hayır, nasıl yaptım böyle bir şeyi? Ben birinci olduğumda kurtulacağımı sanıyordum. Ama meğerse oyunun içinde hapsolacakmışım. Neyse, biz artık gidelim. Tekrardan başınız sağ olsun. Hı? Ali! Nereden çıktın sen? Ali, torunum! Ne oluyor? Nereden geldin?
Hepinize merhaba, oyunun içinden çıktım ben.
Ne oyun Ali, ne saçmalıyorsun? Bir patlama oldu. Siz o robot kızın içindeyken ölmediniz mi?
Evet, bir patlama oldu. Sonra biz o robot kızın içinde hapsolduk. Ve bizi oyunun içine ışınladı.
Oğlum Hasan nerede?
Hasan oyunu kazandı. Beni ip çekme yarışmasında yendi ve lavlara düşürdü beni. Meğerse oyunu kazanınca oyunun içinde hapsoluyormuşsun.
Ne yani, şimdi benim abim oyunun içinde mi hapsoldu?
Aynen öyle. Onu oradan çıkartmamız lazım. Gidelim şu oyunu oynayalım hadi.
Tamam tamam, arkamdan gelin. Benim ofisimdeki laptopa oyunu indirelim hemen. Daha sonra şu Squid Game oyununu oynayalım. Hasan'ı oradan anca bu şekilde kurtarabiliriz. Evet, laptopu açıyorum ve oyunu kuruyorum. İşte bahsettiğiniz oyun bu değil mi? Kurdum oyunu, baksanıza. Şu anda buradaki insanlar gerçek mi? Hı, şuradaki Hasan değil mi? Bakın işte orada. Şimdi biz bu oyunu bitirirsek Hasan'ı oradan kurtarabilecek miyiz?
Evet Kerem komiserim, hadi oynayın. Hasan'ı oyunun içinden kurtarmanın tek yolu bu oyunu bitirmek. Ama son bölümde halat yarışmasında kaybetmesi lazım. Ve portaldan geçip buraya ışınlanabilir.
Tamam o zaman, haydi bakalım başlıyorum.